Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte dün La Liga TOTS oyuncuları geldi ve oyuncularımızı inceleyeceğiz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Videomuza geçmeden önce FIFA Mobile resmi Twitter hesabına baktığınız zaman bu hafta artık son haftanın takımı oyuncuları mağazaya geldi. İlk olarak mağazaya bakalım. TOTU yani haftanın takımına hangi oyuncular gelmiş? Şöyle etkinlik teklifleri diyelim. Buradan hemencik oyuncularımıza bakalım. 93 gen Meo Gündoğan uzun pas boostu ile gelmiş. Hızı düşük. Robertson var burada. Hız boostu ile fena değil. 92 genlik bir sol bek oyuncu. 89 genlik Giroud'umuz var. İkinci santrofor boost'u. Hız baya baya kötü. Yani çok kötü bir kart. Yani hız yüzünden baya kötü bir kart diyebilirim. 88 genlik stoper Gabriel Paulista defans boost'u. Oyuncularımıza çok yani hepsini detaylı bir şekilde incelemeyeceğim tabii ki de ama baktığımız zaman oyuncularımız şu şekilde son haftanın takımı çok fazla güzel efsanevi oyuncular gelmemiş. TOTU puanlarımı son güne kadar bekleteceğim ve son gün paket açılımı yapmayı düşünüyorum. Çünkü aklımda bazı sorular var. Görevler bölümünde her gün almış olduğumuz şu TOTU görevlerinin ne olacak? Son TOTU olduğu için TOTU puanlarımızı harcayabileceğimiz yeni bir atıyorum bölüm gelir mi gibisinden, o yüzden son güne kadar bekleteceğim ve son gün bir bilgi falan olmazsa tabii ki hepsini harcayacağım arkadaşlar. Neyse, şimdi buradan canlı etkinliklere dokunalım. Biliyorsunuz dün La Liga TOTS oyuncuları geldi ve o oyuncularımı ben birazcık inceledim ve bayağı güzel oyuncular gelmiş cidden. La Liga TOTS oyuncularına baktığımız zaman burada gelişmiş temel ikon ve üst düzey ikonlarımızda güzel özelliklere sahip. 94 gen santrofor Şüker, ikinci santrofor boost'u, 95 hızı var, 102 şut, gerçekten güzel bir santrofor olmuş. Guardiola defansı gerçekten iyi, 119 defansa sahip. Diğer özellikleri de hız konusunda çok iyi. Medio top kesme boost'u ile gelmiş. Direkt şu bölüme dokunduğumuz anda gördüğümüz iki tane oyuncu gerçekten güzel olmuş. Sağ tarafa doğru gelelim şimdi. Burada 94 gen iki tane oyuncu karşılıyor bizleri ilk olarak. Pedri ve Araujo. İlk olarak Pedri özelliklerine bakalım. Orta sahaya gelmiş güzel bir oyuncu. Görüş boostuna sahip. Yedek hesapta görüş boost'u kullanıyorum. Ultimate Tots'u falan gördükten sonra kullanacağım bir oyuncu olacak kendisi. Çünkü özellikleri gerçekten iyi. 99 koşuyor. Orta saha oyuncusuna göre bayağı güzel. Şutu düşük olabilir. Şutu 85 olabilir ama hiç önemli değil. Güzel bir orta saha olduğunu söyleyebilirim. Araujo'muz var burada, müdahale boostuna sahip. Müdahale boostunu bilmiyorum. Yedek hesapta sanırsam kullanıyorum. Hız, defans, fizik gücü gerçekten iyi. Şöyle söyleyeyim. La Liga Tots'unda inceleyeceğim tüm stoperler baya baya iyi. Şöyle devam ettiğim zaman Eder Militao'muz var. Markaj boostları yine çok güzel özelliklere sahip bir stoper. 99 koşuyor, 106 defans, 103 fizik gücü. Markaj boostunu zaten ana hesapta kullanıyorum. Yani belki ilerleyen günlerde Eder Militao'yu da takımımda görebilirsiniz. 95 genki sol orta Muniain var. Ben hep uzaktan şut gördüğüm zaman Ansu Fati ile kıyaslıyorum. Ansu Fati'ni ben denedim. Fena bir kart değil. Şöyle Muniain özellikleri de fena değil. Zayıf ayağı sadece 3. 96 genlik oyuncularımıza baktığımız zaman Modric'imiz var. Bu hesapta ana hesapta kullanmış olduğum uzun pas boostuna sahip. 110 pası, 106 çeviklik, 86 defans, Hız, şut konusunda güzel. Uzun pas kullanıyorum ana hesapta. Yani sizler orta sahada bu ana hesabından bahsediyorum. Modric'i de görebilirsiniz. İspanya TOTS oyuncuları gerçekten çok güzel olmuş ve buraya geldiğimiz zaman sağ kanat top kontrolü boost'u biliyorsunuz. Takasını almış olduğumuz top kontrolü boost'una sahip Vela'mız vardı. Vela da güzel özelliklere sahipti ama burada İspanya Ligi'nden, yani hem kimya açısından hem diğer özelliklere baktığımız zaman çok güzel bir oyuncu olduğu için alıp kullanabilirsiniz. Şu an almanızı tavsiye etmiyorum tabii ki de. Şu an hiç kimseye puanlarını harcamanı tavsiye etmiyorum ki ben de harcamıyorum ama kullanabileceğiniz bir sağ kanat gelmiş. Zayıf ayakta 5 bu arada, özellikleri gerçekten güzel. Şöyle baktığınız zaman zaten görebilirsiniz. 97 genlik oyunculara geldiğimiz zaman burada Courtois'ı görüyoruz. Kendisi refleks boost'una sahip. Boyu çok güzel, özellikleri iyi. Biliyorsunuz bu sezon burada TOTS etkinliğinde 3 tane refleks boost'una sahip kalecimiz var. 97 genlik Lloris, 97 genlik Neuer ve 97 genlik Courtois. Hiçbir kıyaslama, hiçbir karşılaştırma yapmadım. Karşılaştırma yaptıktan sonra kalede 3 tane güzel ligden oyuncudan herhangi birini göreceksiniz. Fekir'imiz var. Güzel bir orta saha. Top sürme boost'u, zayıf ayak 4. Şöyle sağ tarafa doğru gelelim. 98 genlik sol kanat. Çeviklik boost'u kullanıyorsanız şu efsane oyuncuyu bence kadroya alabilirsiniz. Çünkü 118 koşuyor, 101 şutu var, 95 pas, 112 çeviklik. Gerçekten çok hızlı bir oyuncu. Tek tek maçta, karşı atakta gerçekten güzel işler yapabilirsiniz. Vinicius Junior sayesinde zayıf ayağı 4 olabilir ama hiç önemli değil. Koundé'miz var burada, defans boostu ile gelmiş. 100 hız. Şu an burada bulunan en hızlı defans oyuncusu diyebilirim. Gerçi 98 gene sahip ama olsun. 100 koşuyor adam, 112 defansı var. Fizik gücü de 104. Zayıf ayak 3 olabilir ama defans olduğu için hiç önemli değil. Defans boostuna sahip. Diğer özelliklere bakalım. Kafa vuruşu 106 kafa vuruşu, kayrak müdahalesi iyi, ayakta müdahalesi 111, yani güzel bir stoper, 98 genlik ve son olarak 98 genlik santrofor Benzema'ya da bakıyoruz. Hızı 96, güzel. SNT oyuncusu için kullanacağım. Zaten biliyorsunuz Benzema çok hızlı değil ama burada 96 gen olması fena olmamış, güzel olmuş. 111 şutu var. Çevikliği, fizik gücü iyi, bitiricilik boostuna sahip, kafa vuruşu da mükemmel. Özelliklere baktığımız zaman oyun kurucu, takım oyuncusu, ayağın dışıyla şut, plase şut, liderlik, yani ofansif çalışma oranı ve defansif çalışma oranı orta. Dikkat ettiyseniz hiç buraya sol bek ve sağ bek gelmemiş. 89 artı yedek, La Liga yedeklerine bakmak istiyorum. Yedeklere baktığım zaman 95 iken Iago Aspas, Casemiro'yu görüyorum. Aspas boostuna bakalım. Şut boost'u. Fena bir kart değil. Şut boostunu çok fazla oyuncu kullanmadığı için bilmiyorum. Kullanışlı bir kart aslında. Fena bir karta benzemiyor. Beceri hareketi 3 olabilir ama özellikleri fena değil. Casemiro'muz var burada. Rolanti boost'u ile gelmiş. Hızı yavaş ama defans özelliği iyi. İlk 11'de sol bek yok ama yedekler bölümünde bulunuyor tabii ki. 94 iken sol bek Acuna reaksiyon boost'u. 93 iken stoper Alaba'mız var burada. 93, yani hızlı bir defans. Sağ bekimiz Jesus Navas 97 koşuyor. Hızı güzel. Defansı 94. Çevikliği bu güzel kart olmuş. Zaten çok ucuza alıp kullanabilirsiniz. De Thomas'ımız var burada. Hedef oyuncu boost'u ile gelmiş. 88 koşuyor. 98 şutu var. Zayıf ayağı 4. Sol kanat Danjuma'mız var. Sürat boost'u ile Şu oyuncu özellikleri de baya baya güzelmiş. 100 koşuyor, 93 şutu var. La Liga Tots'unda gerçekten kötü bir oyuncu görmedim şu ana kadar. 90 genlik sağ orta Canales'imiz kontra boost'u ile yine güzel bir kart. Rulli peki top hakimiyeti bilmiyorum çok fazla kişi kullanır mı ama Rulli özellikleri de fena değil. Boyu kaç boy? 1.89. Düşken oyunculara geldik. 89 genlik Trejo'muz var burada. Kısa pas kullanıyor kendisi. Merkez ofansif orta saha. Abi bu kart da iyi. Ve son olarak stoperimiz var. 79. Koşuyor güç boost ile defans. Yani defansı 99. Abi güzel. Yani kötü bir kart yok. Sadece düşükken olduğu için hızı birazcık yavaş. Yani burada kötü bir kart görmedim arkadaşlar. Yani kötü bir kart burada şu an yok. Ama şu an sizlere çok güzel özellikleri falan gayet iyi. Ama maalesef çok fazla kişinin almış olsa bile kullanamayacağı bir kart göstereceğim. Çünkü arkadaşlar takasa geldiğiniz zaman onu zaten anladınız. Maalesef ben bir hayal kırıklığına uğradım. Joao Felix'i ben çok seviyorum. Güzel bir oyuncu. İkinci santrafor boostuna sahip. Hızı, şutu falan çok çok iyi. 94 pas, zayıf ayak 4 olabilir. Voley 101, pozisyon alma falan. Yani gerçekten güzel bir kart ama bu kart oyun kurucu ayağın dışında şut özelliğine sahip ama arkadaşlar bu kart neden MF? Abi bu kart SNT olsa var ya herkes şu takası yapabilirdi. Yani şu an bile almış olsam ben bakalım artı 12. Yani SNT'yi alırsam artı 12 buz. Yine de baktığım zaman kullanışlı bir kart ama MF değil de SNT olsa var ya bu efsane ötesi bir kart olurdu. Gerçekten takasa gelmiş en iyi kart olabilirdi. Oyuncularımız böyle La Liga Tots'una baktık. Şimdi dilerseniz canlı etkinliklerde buradan Tots yedeklerine gelelim. Burada açmamız gereken 3 tane paketimiz var. Çünkü biz burada görevleri tamamlamamız gerekiyor. La Liga yedeklerine geldik ve buradan hemencik fişlerimizi harcamaya başlıyoruz. Görevi tamamlamak için tam 600 fiş harcayacağım. İlk paketimizi açıyoruz. Bakalım ilk paketten hangi oyuncu çıkacak veya oyuncu çıkacak mı? Şöyle bakalım 70 genlik stoper, 70 genlik ve 75 gen güzel oldu. 3 tane altın oyuncuyu çıkardık. İkinci pakete geldiğimiz zaman lütfen güzel bir oyuncu ver bakalım bana buradan. Şöyle bekliyorum ve ne geliyormuş? 50.000 jeton verdin. Tamam, sorun değil. Son 600, son 200 puanımızı buradan harcadık ve oyuncu verir mi ya? Hayır, 75.000 jetonu aldık. O zaman buradan 2 tane 70 artı oyuncu paketimiz var. Buradan bir seçkin oyuncu beklemiyor değilim cidden. Buradan bir seçkin oyuncu gelir. Gelir mi? Gelir mi gelir ya? Hayır, gelmedi. 72 ve 70 üçgen oyuncu geldi. Buradan puanlarımızı yavaştan bir harcayalım. Belki güzel bir oyuncu çıkarırız. 300 puanımı ilk olarak 70 artı oyuncu paketini açmak için. Buradan bir seçkin oyuncu ver o zaman. Vermedi. 70 genlik oyuncuyu verdi. Bir tane daha 70 artı oyuncu paketi açıyoruz. Buradan güzel bir seçkin oyuncu bu kez verir mi? Evet, tamamdır. Yola gidiyoruz ve bakalım hangi oyuncu? Brezilya Neymar mı acaba? Kaleci.
Ederson. Güzel. 89 genlik kaleci Ederson çıkardık. 70 artı oyuncu paketinde 201 bin coins, yani sorun değil ama olsun. Yine 89 genlik oyuncu görmek beni mutlu etti arkadaşlar. Premier Lig yedek paketimiz var. Bakalım paketten ne çıkıyormuş. Şöyle dokunduk. Paketi de yavaş bir şekilde açalım. Lütfen güzel bir oyuncu bekliyorum. Diogo Jota olur. Çünkü ben oyuncu abi kaç videodur istiyorum. İngiltere geldi. Sağ orta geldi ve Arsenal karşınızda 90 genlik Saka'yı çıkardık. 89 artı yedek oyuncu paketinden çok fazla paketimiz yok sanırsam. Bundesliga biletinde daha sona kadar ilerlemedik. Neyse şöyle geri dönelim. Ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün görmüş olduğunuz gibi sizlerle birlikte TOTS'u inceledik. Sadece hayal kırıklığına uğradım. La Liga TOTS oyuncuları gerçekten güzel. Hem güzel boost'a sahip hem özellikleri iyi ama takas bölümüne gelen Joao Felix keşke MF değil de Senet olsa çok çok iyi olurdu. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki FIFA Mobile videomuzda görüşürüz arkadaşlar.